Sokak hayvanlarını katlederek bu işi çözelim diyenlerin dimdik karşısındayım ben. Öyle bir çözüm yok. Bu ne insanidir, ne dinidir, ne de bir insanın merhameti, Allah'ın yarattığı bir canı biz alarak bu problemi çözelim demeyi kaldırır mı ya? Merhametli bir insan bunu söyleyebilir mi? AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarımızla bir toplantı yaparken fotoğraf karesine son dakikada benim ofisteki haylaz köpeğim Rıfo da geldi, fotoğrafa girdi. O fotoğraf üzerinde tartışma var şu an. Hayvanseverler köpekle fotoğraf koymaya cesaret eden bir siyasetçi mi var? Son dönemde sokak hayvanları ile ilgili anti söylem geliştiren gruplar da sokak hayvanları sana seçim kaybettirir diye yorumlar yapıyorlar. Bakınız, ben seçim kazanmak veya kaybetmek için inançlarından, söylemlerinden, duruşundan taviz verecek bir adam değilim. Ben bilsem ki Beşiktaş'ta sadece bana beş oy çıkacak, çıkıp inandıklarımı anlatacağım.